Merhaba arkadaşlar. E, bugün e, adını unuttum, bir dakika. E, Poppy Playtime oynayacağız. Hadi başlayalım.
Innocence left behind like a misfit toy. Call me a
Şansımıza kimse oy- oynamıyor ya. Sadece bir kişi oynuyor da illa birisini buluruz bakalım. Find a match. Allah, iki kişi. Galiba biraz bekleyeceğiz burada. Kimse oynamıyor ya. Hadi ya, birisi olmalı İlla. Evet, Bebe Helen diye biri daha geldi. Sound Packs yoktu ki bende. İki dakika geçti videoda arkadaşlar, hala üç kişiyiz. Hala üç kişiyiz arkadaşlar, kimse yok.
Biraz bekleyelim. Play as monster dese. Find match. Abi bir kişi kaldı ya. Öbürleri çıkmış. Niye böyle anlamıyorum ki ya. Heh, tamam oldu. Üç kişi kaldı. Üç, üç, üç. Tamam başladı zaten. Dört kişi oynayacağız ama Destroy a Toy çok sevdiğim bir haritadır. Ama sıkışıyoruz. Ee, Mami ise burada yakalar. Toy Box'a yakalayamaz. Huggy Wuggy de yakalar. En tehlikeli yani e, buradan Mommy Long Legs sonra Huggy Wuggy. Zaten e, Toy Box'ta en son. Başlıyoruz. Atlama var mıydı ya? Anım, e, burayı atlayabiliyor muyduk? Görmüyorsunuz ki şu an, bir dakika. Oldu galiba, bakayım. Evet oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa yapıyorum. Bunu nasıl çevireceğimi bilmiyorum ya. Allah, canavar gelmiş ya. Abi ama ne olacak ki bu ya? Hayır ya. Aa. Biriniz kurtarsın sın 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 sın.
Bir yarı canım gitti bile ya. Birisi gelmezse öleceğim. Video burada hemen bitmiş gibi olacak. Şu Uras denilen gelirse. Ha, Uras gelecek de şu iğrenç Toy Box yüzünden gelemedi. Ah, Toy Box'tan kaçtı ya. Kurtarmıyor ki. Ah, hemen kaçalım. Toy Box burada, kaç. I Always'i hemen kurtarsam. Aa, arkadaşlar şu anda tek hayatta kalan benim. Acilen nereye gitmem lazım? I Always nerede? Aa, yakınımda. Hemen kurtarmaya gidelim. Abi bu ne ama ya? Adamı kurtaramadım ki arkadaşlar. Hani ben bir şey yapmadım. Basıyorum internetten dolayı herhalde. Çıkıyorum şimdilik çünkü menü game ended diyor zaten. Abi ya. Kurtarıyorum kurtarıyorum saymıyor ki, benim suçum yok burada. Yine aynı kişiler gelirse inşallah videoya tekrar başlayacağız. Kimse oynamıyor şu anda. O zaman Alt F dört çektim. Counter Strike. Arkadaşlar e, Backrooms oynamamı istiyorsanız bu videoya on like gelsin.
Hadi başlayalım. Bebek kontrol. İnşallah oyuna girersem oynayabileceğim. Terörist mi olayım, anterörist mi? Teröristler altı kişi, o yüzden teröristlere geç, geçeceğim. Pardon, sekiz kişi olmuşlar, o yüzden antiteröristlere geçeceğim. Hatta otomatik seçim diyeyim. Abi hadi ama ya. Attı. He, sunucu bağlantıyı kapatmış arkadaşlar. Yine İtali formali. Ve bugün niye böyle oluyor? Hiçbir oyun oynayamıyorum. Bunu denemeyeyim. Nükü deneyeyim. Nük. Bir hiçbir şey oynayamayacak mıyım ya? Yine alt F dört çekiyorum. Ama oyun atmıyor beni. Allah'ım. Parmağım gitti ya.
Şaka gibi ya. Oyundan çıkılmıyor arkadaşlar, bir dakika. Çıkış. İnternet de iyi. O zaman Chapter bir oynayalım. Ben Chapter bir olur arkadaşlar. Hmm, bir. Ee, yine bir bozukluk oldu arkadaşlar. Bazen de mouse oluyor buraya girerken. Hemen tekrar oyna diyelim. Böyle çeker miyim ki? Evet. Burak e, biraz zor. Ben geçemiyorum burayı nedense. Tamam, şu anda çok iyi gözüküyor. Hemen böyle yaptık. Ay, normal yoldan gittim. Allah Allah.
Ve burayı geçemiyorum. Eskiden hep geçerdim. Hatta Roblox'ta da bunun oyunu var. Orada da hep geçerdim. Hatta orada ilk geçen geçemezdim. Sonra geçmeyi öğrendim. Öldüm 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 öldüm. Allah. Korktum ya. Arkadaşlar daha demin içinden geçtim. Öldürmedi, o yüzden burada bir bug mı falan oldu diye deneyeyim dedim. Gayet de iyi öldürüyormuş valla. Ay yeter artık, doğru düzgün oynayayım ya. Allah. Abi heh. Bu kadar gelmişken ölemem ya. Ne oldu ya? Abi kutuyu ne yapmam lazımdı? Abi size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İlk defa tünellerde buraya kadar geldim. Resmen finalde öldüm ya. Oyunu bitiriyordum ne güzel ama olmuyor ki böyle hocam ya. Bütün hızımı kullanmam lazım abi.
Allah Allah. Basılı tutacağım herhalde, anlamadım arkadaşlar gerçekten. Şunu bitireyim, ondan sonra videoyu bitireyim. Hani çok iyi gidiyorum. Ben elleri iki senede bası, basıyorum herhalde, basılı tutacağım. Evet, son bir kere deneyelim mi? Bu sefer yapacağım bence. He arkadaşlar, o, o hemen elimizi uzatacağız. Sonra e, arkadaşlar herhalde e, elimizi uzattıktan sonra hemen e, basılı tutacağız. O gelince otomatik olarak iner herhalde zaten. Ne oldu? Arkadaşlar olmuyor bir şey yani. Deniyorum ama e, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. E, part iki için iki like. Görüşürüz.